Bu Bu akşam gene Akhisar Dayanışması adına çok güzel bir akşam yaşıyoruz. Sağ olsun çiftçi arkadaşlarımız kendi araçlarıyla geldiler. Daha önceden dezenfekte ettikleri, temizledikleri depolarla bizim belirlediğimiz güzergahlarda yirminin üzerinde araç e, her bir mahallede, her bir sokakta dezenfeksiyon işleminde bizlere yardımcı olacak. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varlar. Çok sağ olun.
Koronavirüsü tüm dünyada etkili olan bir hastalık. Biz kendi şehrimizde bir farkındalık yaratabilmek için bize verilen görev olarak e, şehrin her yerine girip ilaçlamaya çalışacağız. İlaç makinamız olduğu için bununla ilgili insanların aklına soru işareti olabilir. Biz ilaç makinelerimizi üç kere dezenfekte ettik tazyikli sularla. İçin bütün hepsini temizledik. İçerisinde herhangi bir kimyasal kalıntısı hiçbirinde bulunmamakta. Belediyemizin her zaman yanındayız. Bundan sonra dediğim gibi herhangi bir görev olursa, bununla ilgili herhangi bir yardıma ihtiyaç olursa belediyenin her zaman yardıma hazırız.
Akhisar Belediyesi olarak Besim Mutlu Başkanımızdan ve yöneticilerimizden herkesten Allah razı olsun. Böyle bir şey için bize çağrıda bulundular. Biz de her zaman devletimizin, milletimizin ve belediyemizin her zaman yanında olacağız.
İlk önce e, bu dayanışmaya gönülden kendimiz artık böyle her şeyimizi koyarak geldik. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti şu an büyük bir salgınla mücadele ediyor. Sadece Türkiye değil, Akhisar da yalnız değildir, Türkiye de yalnız değildir. Elimizden geldiği kadar bu salgını bir an önce yaşlarımız, çoluğumuz, çocuğumuz, kendimiz için bir an önce bitirmek istiyoruz. Onun için biz varız diyoruz. Bütün arkadaşlara da kolay gelsin diyorum.
Seve seve geldik yani memleketimiz bu virüsten kurtarmak için elimizden gelen mücadele yapacağız Allah'ın izniyle.
Akhisar için her şey can feda. Virüsü öldürmek için elimizden geleni hepsini yapmaya hazırız.
Yavaş yavaş.